Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Babü thani İfta'ale yeftailu iftialen. Sülasi mezitlerin ikinci nev'ünün ikinci babına gelmiştik. El-Babü thani, ikinci bab iftial babıdır. İftial babıdır. Bunun vezni iftaale yeftailu iftialendir. Mevzunuhu, bu vezne karşılık gelen ise ictema'a yectemi'u ictima'an. İctema'a iftiale'ye karşılıktır. Yectemi'u yeftailu'ya karşılıktır. İctima'an bu da iftialen kelimesine karşılıktır. İctema'a fi'li madidir. Manası toplandı. Yectemi'u fi'li mudarattır. Manası toplanır. İctima'an mazdar-ı gayrimimidir. Manası toplanmak. Bu anlamı ifade ediyor. Evet. Daha alametine geçmeden kendimiz de alametini bulabiliriz. Şimdi bu cim faul fiildir. Mim aynül fiildir. Bu ayn de lamul fiildir. O zaman mücerret hali cim, mim, ayn'dir. Fazlalaşan ne oldu? Hemze ve ta harfi, bunlar fazlalaş, fazlalaşmış olan harflerdir. O zaman alametini şöyle diyeceğiz. İkinci babın alameti, yani iftial babının alameti, başta hemzenin faul fiil ve aynül fiil arasında ta harfinin ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Alameti budur. Bunun binası da tabi bir önceki bab gibi mutavaattır. Evet, okuyalım bakalım. Ve alametuhu, iftial babının, yani ikinci bab olan iftial babının alameti en yekune olmasıdır. Madihi, fi'l madisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin, beş harf üzerine olmasıdır. Tabi bu nasıl oluyor? Biziyadetil hemzeti fi evvelihi, başta hemzenin ziyadeleşmesiyle, bakıyoruz ki gerçekten başta hemze ziyadeleşmiş. Ve ta'i, bu ve ta'i de atıftır el hemzeti üzerine. Yani bir de ta'dan ziyadeleşmiş, ta'nın da ziyadeleşmesi beynel fa'i vel ayni, fa'ul fil bir de aynul fil arasında ta'nın da ziyadeleşmesi. Bakıyoruz ki fa'ul filimiz cim harfiydi, aynul filimiz mim harfiydi. İşte faul fiil bir de aynul fiil arasında ta'nın da ziyadeleşmesi.
Toplu şu an kırık mana yaptık. Bir de toplu tercümesini yapalım. İkinci bab olan iftial babının alameti başta hemzenin faul fiil ve aynül fiil arasında ta'nın ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Tekrar ediyorum. Başta hemzenin faul fiil ve aynül fiil arasında ta'nın ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Evet. İftial babının da alameti budur. Şimdi geldik binasına. İftial babının binası e, ne içindir? Ve binauhu, yani bu iftial babının e, binası eydan aynı şekilde, yani bir önceki bab, yani eydan hani Türkçe'de kullanırız. Aynen deriz. Aynen. Yani bir öncekinin aynısı. Bir önceki bab yani infial babı, onun binası nasıl ki mutavaat içindi. Bu da aynen lil mutavaati, bunun da binası mutavaat içindir. Aslında mutavaat bir yönüyle de dönüşümlülük demektir. Yani müteaddi fiilin lazimi fiile dönüşmesidir. Bunu unutmayalım. Mutavaat aynı zamanda lazimi fiildir. Çünkü ictema'a lazimidir. Cemaatu müteaddi, içtema'a lazimidir. Örnek verelim. Nahu, nahu örneğin cemaatul ibile. Cemaatu topladım. El ibile develeri topladım. Fectemaat toplandılar. Tilkel ibilu. Bu develer de toplandı. Ben develeri topladım. O develer de toplandı. İşte bak burada müteaddi fiilden bir eser oluşuyor. O eser de içtimaul ibili, develerin toplanmasıdır. İşte müteaddi bir fiilden e, oluşan eseri, e, o eser ibilde, yani mef'ul bihde o eser oluşmasına, işte buna mutavaat diyoruz. Bakın altta güzel yapmış. Şöyle bir göstereyim. Demiş fe innel ictima'a, o toplanmak, develerin o toplanması eserun, bu bir eserdir. Hasala bu eser oluştu. An, an taalluki irtibatından, bağlantısından cem'i, cem'in irtibatından huvel ellezî, o cem'i ki huvel fi'l müteaddi, fi'l müteaddidir. Aslında bu cem kendisi mazdardır. An taalluki fi'lil cem'i. O cem e, fiil ki cemaadır. O cema'a fiil müteaddidir. O fiil müteaddinin irtibatından içtima eseri oluştu. İçtima bir eserdir. Böyle bir eser meydana geldi.
<clears throat> İşte bunun binası da müteaddi. Bak, müteaddi bir pardon, binası, binası mutavattır. Yani müteaddi bir fiil lazimi bir fiile dönüşüyor. Buna mutavaat diyoruz. Lazimi fiilin müteaddi, e, müteaddi fiilin lazimiye dönüşmesi. Şimdi burada feştema'a yazılıyor. Biz bunu feştemaat yaptık. Niye? Çünkü tilke müennestir. İsmi işarettir, müennestir. Fail müennes olunca fiil de ona göre müennes olması şarttır. O yüzden fectemaat olması lazım. Ee, bu düzeltmeyi yaptık. Sizler de yaparsınız. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Cemaatül ibile, bak ibil yani develer e, burada zikretmiş. Sonrasında Arapça kuralına göre bu e, tekrar edilmemesi lazım. Feştemaat tilkel ibilu olmaması lazım. Feştemaat sadece böyle olması lazım. Damir döndürülmesi lazım. İkinci sefer tekrar aynısı zikredilmez. Ama niye bu şekilde yapmış? Hem burada hem bir önceki bapta da öyle yapmış. Mesela orada da mesela şöyle göstereyim. Keset züccace fenkeseret tek demesi lazım. Ama fenkesere zalike züccacu, zalike züccacu. Bak züccac kelimesini tekrardan zikretmiş. Peki niye böyle yapmış? Çünkü bu kitap yeni başlayanlar için olduğu için daha iyi anlamaları için. Hani e, bir de bu mutavaat konusu da zor bir konudur. İşte yeni başlayanlar hani pek sıkıntı yaşamasınlar diye e, tekrardan açık olarak zikretmiş. Ondan dolayı yani ha. <clears throat> Evet. Şimdi bunun binası dedik ki mutavaat içindir. Bu iftial babı. Bu galiben böyledir. <clears throat> Genelde binası mutavaat içindir. Her zaman mutavaat gelmeyebilir. Yani mesela binası daha farklı bazı anlamlar için geliyor. Mesela ittihaz için geliyor. Liziyet mübalağatı fil mana geliyor. Ve li mana faala geliyor. Ve li mana tefaale müşarekti ve lil izaleti. Yani bir sürü anlamları da, binası daha bir sürü şey içinde gelebiliyor. Bunları daha sonraki büyük kitaplarda e, okuyacağız inşallah. Burada sadece şunu bilelim. Ve binâ'u eyden lil mutad galiben. Yani genelde mutavaat içindir. Her zaman mutavaat değildir. Ki zaten musannıfın da adetidir. E, hangisinin istimali çok ise onu zikreder, istimali az olanları zikretmiyor yani ya. O yüzden biz bu galiben kaydını burada getiriyoruz. <clears throat> Evet.
Bu şekilde yani önceki mesela babta e, infial babı, infial babımızda mesela bunun çekimini yapmadık. Birkaç tane yaptık aslında çekim olaraktan. E, bundan sonraki fiilleri artık çekimini yapmayacağız. Şimdiye kadar yaptığımızdan hani nasıl yapılıyor bunu öğretmek içindi. Ben size e, çekim konusunda bir kitap tavsiye edeceğim. Çekimlerinizi artık bundan sonra her fiili, her babın fiilini e, oradan çekimlerini yapın. E, muhakkak öğrenin. Ben şu an size o kitabı tanıtım yapayım. İşte bahsettiğim kitap budur. Arapçada fiil ve isim çekimleri diye kitabın ismi budur. Şöyle kitabı çevirdiğiniz zaman arka tarafında da şöyle yazıyor. Tasriful ef'ali vel esma'i fil arabiyyeti. İşte e, bundan sonra artık her bir fiili buradan e, çekimini yapın. Çok güzel yapmış. Yani bütün fiiller, birçok fiil var yani içerisinde hepsinin yirmi dört siga dediğimiz çekimini yapmış. Artık siz çekimlerinizi buradan yapın. Biz artık bundan sonra çekim bu kadar yeterliydi. O kitaba havale ediyoruz. Oradan takibini yapın. Bundan sonra biz artık okuduğumuz her bab o dersi bitirdikten sonra asılları varsa asıllarını yapacağız. Asılları. Mesela burada bu okuduğumuz derse asıl var mı bir bakalım. Mesela en yekune. Bu aslında şöyleydi. Yek vuneydi. Hani yansuru gibi. Bu en geldi onun, onun fetha yaptı. Bu yek vunedir aslı. Hani kuraldır. Ne zaman ki vav ve ye harfi harekeli olsalar ondan önceki yani makabli diyoruz. Bunlardan önceki sahih bir harf olursa bu vav'ın harekesini öncekine veriyoruz. Ve yekune oluyor. Evet, bunun aslı öyle. Madihi, bunda aslı madiyu. Bu şekildeydi. Aslında madiyu idi. Madiyuhu. Fakat e, ne zaman keseden sonra ötreli bir ya gelirse o ötre, o damme yaya ağır geliyor. O damme orada hasfedilir. Oradan kaldırılır. Bu kuraldır. Bu kuralları unutmayalım. Ee, onu hasfettik. Madihi kaldı. Başka mesela asıl var mı? Ee, evet, dersimize bakalım. Başka asıl varsa hepsini asılları yapalım. Ve bina u demiş. Bunun aslı bina yu'dur. Bina yuhu. Hani şöyle bir kural var. Elif'ten sonra hemze geldiği zaman pardon ya gelsin. Bina yu'dur ya. Bena yebni'den geliyor. Elif'ten sonra ya harfi ve de vav harfi geldiğinde hemzeye çeviriyoruz. O ya'yı hemze çevirdik. Bina u oldu. Bina uhu. O da anlaşıldı. Bu, bu her biri birer kuraldır. Bunları tekrar tekrar söyleyeceğiz yani. Bütün her bir dersimizde onları tekrar edeceğiz inşallah. Daha da pekişecek. Ee, evet, bu dersimizde bu kadar. Fazla asıl yok artık.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.